Ee, Wiesloch Cemevi'nde yüz yılın buluşması dedeler, analar ve pirlerin toplantısı devam ediyor. Ee, bugünkü toplantıya, bu buluşmaya e, Almanya'nın değişik şehirlerinden, cemevlerinden analar, dedeler ve pirler de katıldı. Bir canımızda, yanımızda şu an kendini de tanıtarak bugünkü bu buluşmayı, bugünkü toplantıyı nasıl değerlendiriyorsunuz? Onunla başlayalım. Buyurun.
Evet. E, merhaba değerli canlar. Sizleri e, Hak Muhammed Ali sevgisiyle selamlıyorum. Hepinize merhaba diyorum. Önce kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Selahattin Doğan. Lübeck Cemevi'nden katılıyorum. Bugün buraya geldiğimiz için çok mutluyum, çok sevinçliyim. Burada canımızın dediği gibi yüz yılın ocaklarına hizmet eden dedelerin, anaların buluştuğu bir gün ve bir dahaki yüzyıl için gençlerimizi ve bizi yolumuzu sürdüren canlarımızın yolunu aydınlatmak için burada fikir alışverişinde bulunuyoruz. Benim diyeceğim şudur ki yolumuzun geleceği için, birliğimizin, beraberliğimizin geleceği için bizim olmazsa olmaz birbirimizi sevmemiz, kul hakkına saygı göstermemizden geçer. Çünkü birbirimizi sevmediğimiz zaman, birbirimize yaklaşmadığımız zaman birliğimizi, beraberliğimizi daim ve devam ettirmemiz biraz zor olacak. Ve kul hakkı, kul hakkı da çok önemli. Kul hakkına çok değer vermemiz lazım. Çünkü Alevilerin, Aleviliğin, erkanlarımızın, yolumuzun tek olması olmazı sevgi ve kul hakkı. Bunu bildirmek istiyorum. Ve önce e, buraya geldik. Wiesloch Cemevi bize kapısını açtı. E, gönül kapısını açtı. Bizi burada misafir ediyor. Bizi burada e, e, misafir etti. Wiesloch Cemevi bütün üyelerine, başkanlarına, yönetimine, bütün bu cemevinde görev yapan bütün kurumlarına çok çok teşekkür ediyorum. Hak onlardan razı olsun ve benim de dileğim Wiesloch Cemevi'nin bütün canlarının birliğini, beraberliğini Yüce Hak devam, daim ve kadim eylesin.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz biz.